Selamun Aleyküm arkadaşlar. Pi Network'te aktarılabilir Pi miktarı ve transfer edilebilir Pi miktarınız ne kadar, nasıl oluyor onu anlatmak istiyorum. Şimdi yukarıdan bakiyeye tıkladığımızda mainnet bakiyenizin ön izlemesini görebiliyorsunuz. Burada turuncu ile olan kısım doğrulanmamış bakiyeniz demek. Yani bu şu demek, takımınızdaki arkadaşlarınız KYC'yi doğruladıkça bütün aşamaları tamamladıktan sonra transfer edilebilecek rakam demek. Bunun içerisinde mainnet'in açılmasıyla birlikte gelecek Pi'ler de var. Convert'e tıklarsanız doğrulanmamış bakiyenin yanındaki yere zaten burada kimlerin KYC yapmadığını görebilirsiniz. Orada takımınızdaki kişiler çıkacaktır. Onun dışında yanındaki pembe ile gösterilen mainnet'e taşınabilir bakiyeniz ise şu an bende 129.11 Pi gözüküyor. Bu da mainnet'in açılması ile gelecek olan Pi'lerdir. Şu an ikinci dağıtım kimseye yapılmadı. İlk dağıtımlar yapıldı. İlk dağıtım bende mor renkle gözüken 1250.3 Pi. Bu benim şu an cüzdanıma geldi. Migration'dan da açtım ben bunu. Move deyip açtım. Available balance kısmında gözüküyor şu an. Yani şu an ben 1250.3 Pi'yi satışa hazır şekilde bekletiyorum. Ama buradaki 129.11 Pi ne zaman geçecek onunla ilgili kesin bilgi yok. Benim tahminim mainnet'in açılmasına yakın kala herkese Pi'leri, yani toplam kazdığı Pi'ye göre ve takımınızdaki arkadaşlarınızın yaptığı KYC'lere göre aktarılabilir olacaktır. Burada bende turuncu renkli gösterilen 4384.4 Pi şu an için ne kadarının bana yatırılacağını bilmiyorum. Yani takımımda 27 kişi var. Bunların 8-9 kişisi bütün aşamaları tamamladı. Onun dışındakiler tamamlamadı. Onları da artık ne zaman tamamlarsa ya da birçoğu tamamlamayacaktır. Çünkü çok uzun zaman önce bıraktılar. Ona göre buradan da benim yaptığım kazıma göre 4 yılı geçti biraz. Yani şu an 5763.82 Pi gözüküyor bende. Fakat benim tahminime göre bu rakamın %70'i gibi bir şey gelecektir. Miktar cüzdanıma aktarılır diye düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar bu mainnet kontrol listesine tıkladığımızda birçok arkadaş cüzdan şifresini, ilk oluşturdukları cüzdan şifresini bir yere not etmedikleri için unutuyorlar ve tekrar cüzdan oluşturuyorlar. Burada cüzdan oluşturuyorsunuz fakat dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Cüzdanı oluşturduktan sonra ikinci aşamada Bu oluşturduğunuz 24 kelimeyi mutlaka kaydedin. Ajandanıza kaydedin. Telefonun not kısmına güvenmeyin. Telefon bozulabilir. Bunu kaydettikten sonra, yani diyelim ki ilk cüzdan şifrenizi unuttunuz. Üçüncü aşamaya gelip buradan o oluşturduğunuz 24 kelimeyi onaylamanız lazım. Eğer onaylamazsanız oluşturduğunuz cüzdanın hiçbir anlamı yok. Eski cüzdana aktarılacaktır. Şunu da söylemek istiyorum. Eğer 9 aşama tamamlandıktan sonra cüzdan oluşturduysanız, yani buradaki bütün aşamalar yeşil olduktan sonra cüzdan oluşturduysanız ilk gelen pi'ler eski cüzdanınıza gidecektir. Onu da 9. aşamada bakın şurada en altta yazıyor. Burada görürsünüz zaten hangi cüzdana gittiği. Şu mavi olan kısım benim mesela ilk cüzdanım bu. Buraya gitti. Ona bir şey yapamazsınız. Yani 9 aşama, yani buradakilerin hepsi yeşil olduktan sonra oraya aktarılan pi'ler gitmiştir. Onun 24 kelimesini hatırlamanız lazım. Hatırlamıyorsanız o artık ölü cüzdan gibi bir şey. Ama buradaki bütün aşamaları tamamlamadınız. Yeni cüzdan oluşturmak istiyorsunuz. Dediğim gibi aşama 2'de tekrar cüzdan oluşturun. Cüzdan oluşturduktan sonra 3. aşamada cüzdanı doğruluyorsunuz. Oluşturduğunuz cüzdanı ve 8. aşamada da o oluşturduğunuz cüzdan kodu en sonda şurada görünmesi lazım. Buradan onay veriyorsunuz. Bunu yapmazsanız dediğim gibi hiçbir anlamı yok yaptığınız işlemin. Buna lütfen dikkat edin. Ve mutlaka cüzdan şifrenizi bir ajandaya, yani kimsenin bulamayacağı bir yere not edin. Bu cüzdan şifresini yani Pi Core Team de yardımcı olamaz. Kimse yardımcı olamaz. Çünkü bu kişiye özeldir. Yani bunu uygulama otomatik olarak herkese farklı şekilde veriyor. Ya bu emsalsiz bir cüzdan şifresidir ve şu anki Pi'nin cüzdanı 96 milyar yılda kırılabilecek bir cüzdandır. Yani siz bu 24 kelimeyi kimseye vermediğiniz sürece bunu kırmaları mümkün değil. Yani çok iyi korunan, güzel kodlanmış bir cüzdandır. Lütfen kodunuzu yani en yakınınızdaki kişiler bile bilmeyecek şekilde not edin. Telefona güvenmeyin. Onun dışında sormak istediğiniz bir şey olursa bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.